Aras, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün PES 2021 mobil oynayacağız. Arkadaşlar kadromu çok düzelttim. Şimdi benim 50 Minecraft param var arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. 75 Minecraft parası verecek. Ve Paris Saint Germain kutusunu açacağız. Allah'ım inşallah bana Neymar verir de gideyim ya artık ya. Neymar'ı çok istiyorum arkadaşlar. Ya Mbappe ya Neymar. Ama Mbappe'yi o kadar çok istemiyorum. Benim arkadaşıma 100 Mbappe çıkmış. Ama çok istemiyorum ben Mbappe'yi. Mbappe bana göre kötü bir oyuncu. Ben Neymar'ı istiyorum arkadaşlar. Plasesiyle, çalımlarıyla çok ünlü bir oyuncu. Neymar'ı çok istiyorum arkadaşlar. Açık söylemek gerekirse az önce de video çektim. Ama videoyu sildim. Heyecandan sildim. <laughs> Şimdi tekrardan bir videoya başladım. Arkadaşlar size yemin ederim bu benim videoyu dördüncü tekrardan açışım. Ha arkadaşlar bu arada Asphalt 9'u artık çekmeyeceğim. Çünkü Asphalt 9 da atıyor falan. Şey oluyor arkadaşlar Asphalt 9'da. Atıyor, çok kasıyor. O yüzden Asphalt 9 çekmeyeceğim. Eski hesabımla oynuyorum Asphalt 9'da da ama. Şöyle Marc Roca. Müle'ye geçmedi. O hocam. Dik Pavard. <laughs> Hadi Lewandowski alırsın onu. Geldiğini geçemedim. Hadi Gnabry ya. Marc Roca. Şunu adamsın sen Xavi Martinez ya. Gelişe vur. Ya Müle. Aha kasıyor arkadaşlar. Adam kastırıyor. Şike var. Ah. <laughs> Annenin kafasına çarptı. Bakayım. Benim internetim. Yo, benim internetim 4 diş çekiyor arkadaşlar. Adamın interneti. Ah. Tamam aldık. Şimdi Sane. Yürü Lewandowski. Yemedi Lewandowski. Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Kay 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 kay. Aa, bir dakika arkadaşlar. Kaç e-futbol kaç puan istiyordu acaba o şey için? 75 Minecraft parası için. İnşallah çok istemiyordur. Gol atmam lazım. Evet. Evet lan Delay yürü git. Hayır ya, hayır ya. Ben sevineceğim. Alıyorlar topu. Sevinmem gidiyor. Aha. Ne olur offside deme. Hakem. Hocam. Delay nasıl bir şeysin ya? Hadi baba. Hadi baba. Şöyle Müle'ye çok güzel bir pas. Lewandowski'ye kötüydü ama en nihayetinde verebiliriz. Keşke
Uy.
Aha. Lan ben şuta bastım orada. Ben şuta bastım orada ya. Arkadaşlar gördünüz, altta ok çıktı. Ben şuta bastım. Gitti pas verdi arkadaşlar. Bu oyunun en gıcık yönü ya. Ya abi. Uzağa vermeyin. Kafa toplarını uzağa vermeyin. Boateng, Marc Roca. Haydi Lewandowski. Aha. <laughs> Sen sövüyor. Böyle bir deneyeceğim orada. Güzel orta açtım. Ya adam bağlantısını kesti. Hayır, yapma bunu. Ya tamam kesilsin ya. Kutu açarız. <laughs> Videomuz da kısa oldu. Ne yapalım artık? Arkadaşlar böyle olanlar var. Tabi var yani. Kesilirse de kesilir. Ne yapalım? Arkadaşlar adam bağlantısı kesilirse videoyu muhtemelen yani tekrardan açarım ama ben şimdi bir duraklatacağım. Adam bağlantısı gelsin, geri açacağım. Ve tamam, maç bitiyor. Neyse bitsin. 75 MyClub paramızı alalım. Paris Saint Germain kutumuzu açalım. Sonra Free antrenmanı falan çalışalım. Tamam mı? Bugün de değişik olsun. Hadi. Ve arkadaşlar adam bağlantısı koptu. Çıktı muhtemelen. Ve arkadaşlar 75 MyClub paramızı alıyoruz. Oyun senden çok teşekkür ederim. Allah'ım yarabbim. Becerisi desteği de verdi. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Alalım. Allah'ım inşallah Neymar çıkar. Amin. Alalım hemen. 125 tane oldu. Bir Neymar'ı deneyelim ya. Özel. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar geçeyim mi? Hadi geçmeyeceğim. Şöyle yapalım bunu. Şöyle. Bir sağ ayak olsun. 10 numara olsun ya. Ya kaleci verme ya. Ha dur bir dakika. Takas edebiliyor muyuz? Arkadaşlar bir dakika. Takas edebiliyorsak ne olur Allah'ım. Ne olur takas yapalım. Şöyle. Nasıl ya? Bu pot olduğu için mi takas edemiyorum? Bakın arkadaşlar bak bir tane burada, bir tane de burada, iki tane var. Ha, bu da 3. Allah'ım bu pot olduğu için takas edemiyorum. Arkadaşlar gitti bana kaleciyi verdi ya. Sondan ikinciyi verdi. Çok sinirliyim. Ne yapalım? Ah, Neymar çıkmadı arkadaşlar.
Takas edebilseydim keşke ama. Oo, 142 binlik. Ben bir oyuncu maxlayayım o zaman ya. Van Basten maxlamayalım. Zaten o maxlanır. Gnabry'e geç. Buraya geç. Bunları geç. Bunları geç. Navas'ı geç. Yok arkadaşlar, oyuncu maxlayamıyor. Tüm oyuncuların max. Tamam arkadaşlar. O zaman egzersize bir girelim. Serbest antrenman, free kick çalışalım arkadaşlar. Neden takas edemiyorum ki ya? Çok gıcık oldum şu anda oyuna. İşte versene şeyi. Neymar'ı. Şuradan arkadaşlar ben yakın free kick'te başlayacağım şöyle. Yakından başlayacağım. Ben biraz kavisli vuracağım. Ay çok mu vurduk? Aynen çok oldu bu. Çok oldu arkadaşlar. Hiç kaydırmadan vursam oluyor. Uf, bu direğe mi gitti? Aynen direğe gitti. Arkadaşlar şimdi bakalım. Şöyle bir vuruş. Bu %100 gol arkadaşlar. Yani bunun gol olmama ihtimali yok. Evet. Şimdi biraz uzağa geçelim. <laughs> Çok uzağa geçtik. Şuraya bir gel. Heh. Acaba benim De Bruyne oyunda mıydı ya? Haydi bakalım. Vur Messi. Oha ya. Çok havalandı. Biraz şöyle vurursam. Şu olur mu acaba ya? Oy. <laughs> Boru gibi vurdu. Heh. Şu üst direk olacak. Yo, üst direk de olmadı. Sıyırdı. Şöyle bir vuruş deneyelim. Ya çok dönüyor ya. Bu Messi'nin acayip çok dönüyor. Hadi bu artık olsun ya. Arkadaşlar bu ne? <laughs> Hep dönüyor. Vallahi sinirim bozuldu. Hem Navas'ı verdi. 3 tane de takas edemiyorum. Artık şu girsin bari. Oo arkadaşlar. Benim De Bruyne oyunda mı? <laughs> Öyle duran top. De Bruyne oyunda. Ben De Bruyne vuracağım ya. <laughs> Ters ayak ama bence hata. Uy, dönüşe baktım ki. Hadi De Bruyne ile şuradan vuralım ya. De Bruyne iyi vuruyor uzaktan. Şöyle. Ronaldo da iyi vuruyor. Şurada, hadi buradan bir tane Messi ile deneyelim de. Aha. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu boru gibi vurdum. De Bruyne'mi alacağım. Buradan hemen. De Bruyne burada.
Dındırı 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 dın. Uy, 90'a. Çok güzeldi ya. Hadi Messi, bir de sen at. Üf, çok güzel gitti bu. Oy, oy. Güzel vurdu öyle. Biraz daha kavisli vuracağım Messi'yle. Şöyle vursam gider mi kaleye? Uf! Oy! Kaleci ya. Bir sal da. Şu güzel. Allah'ım ya Rabbim. Böyle güzel bir şut görmedim ya. Çok güzel döndü de kaleciyle. Bakın arkadaşlar, yine aynı taktiği yaptım. Şöyle. Uy! Ben frikik ustası olmuşum ya. Çok güzel gidiyor. Bundan sonra şu golü de atarsam diğer seviyeye geçeceğiz. Yok, bu kalecinin çok üzerine gitti. Tamam, şimdi diğer seviyemize geçelim. Şöyle geçtim. Hadi biraz daha uzak yaptım burayı. Kesin bu dışarı verecek direkt ekrana. Aynen. Ekran değiştir. Ben yine bir ilk önce Messi ile vuracağım. Şöyle. Bu kavis de vurulur mu buradan? Ay! Ay! <laughs> Ödüm koptu. Duran topu. Kimmich 96 vuruyor. Vay be. Neyse, benim frikiklerim çok iyiymiş arkadaşlar. Ben daha yeni fark ediyorum. Kalecinin çok üzerine gitti aynen. Buradan Ronaldo ile vuracağım. Ben buradan Ronaldo ile vuruyorum. Daha çok. Ronaldo'yu çağırayım hemen. Ha, en yukarıda. Tamam, şurada 91 vuruyor ama çok güzel vuruyor arkadaşlar. <laughs> Ronaldo'nun ölü yaprağı var. Çok güzel şut çekiyor mesela. Şu ölü yaprak gider mi acaba? Yok, gitmedi. <laughs> Ölü yaprak atıyorum Ronaldo'yla ama bu sefer atamadım. Bir daha Ronaldo'yla deneyeceğim. Şurada duran topa Ronaldo'yu çağırayım hemen. Tamam, çağırdım. Hemen ekran değiştir. Yok. Kötü vurdum arkadaşlar. Ben de suç. Aynen, ben kötü vurdum. Ben kötü kaydırdım. Yanlış yaptım çünkü. Ya da dur bir dakika. Bir tane de De Bruyne ile vuralım. Şöyle. Yok arkadaşlar, bu toplar inmiyor ya. <laughs> Kavisi mi vurmam gerekiyor illa? Bir de Sergio Oliveira ile vuralım. Sergio Oliveira da 99 vuruyor. Şöyle bakalım.
Ekran değiş. Yok yok yok. Tamam, bu olmaz. Bu olmaz aynen. Çok rahat. Arkadaşlar ama yani şuradan Ronaldo atıyor mesela, bakarsanız. Ronaldo'nun öyle yapıyor. Şöyle. Messi şuradan vurur mu? Vurur. Rahat girer. Rahat. Aa, sıyırdı ya. Ay yanlışlıkla onaylaya bastım. Ben geri çekecektim. Şu girsin bari. Üf. <laughs> Çok çok güzel dönüyor. Kavis alıyor. Yaptım. Oha. Ben çok yaptım. Bu ne ya? Topun dönüşüne bak. Tamam artık şuradan Ronaldo ile ölü yaprak vurmayı deneyebilirim. İmkansız ama deneyebilirim. <laughs> 91. Orada ekran değiştir. Aa ben ne yaptım ya? Elim sürttü. İki elimle aynı anda vurdum. Onun. <laughs> Evet şuradan hemen. Şu Ronaldo'yu seçmekten gıcık oluyorum ya. Ronaldo'yu vermiyor ya arkadaşlar. Evet Ronaldo ekran değiştir. Hadi be çok güzel gitti bu. Hala top aşağı in aşağı in. De Bruyne ile vuralım. Ronaldo vuramıyor. Belki De Bruyne vurur. Şuradan ekran değiştir. Şöyle. Abo. Lan. Korktum. Evet. Şöyle duran top diyelim. Ronaldo diyelim. Tamam çağırdım. Evet arkadaşlar şimdi ekranı değiştirdim. Şöyle öyle kaleye bulur gibi düşündüm. Gibi olmadı ama. Neyse biraz daha yakınlaşayım. Burada kavisi vurur mu acaba? Ha, yine Messi verdi. 30 metre. Çok rahat buralar. Ama niye çok döndü? Biraz daha şey. Buradan Messi atıyor. Ters köşede falan da atıyor. Messi'nin frikikleri iyi ama çok falsolu gidiyor. <laughs> Bakın görüyorsun. Vuruyorum. Şöyle yapacağım. Biraz topu şöyle kavislendireceğim. Ama şu şekilde vereceğim. Uy, çok güzeldi bu. Şöyle getir getir. Evet. Şu olmaz. Aynen. Olmaz aynen. Buradan Ronaldo ile vurmayı deneyeceğim. Ronaldo uzun frikik vuruyor. Buradan vurmuyor. Bakın 87.
Oldu. Şöyle bir free kick tam 90 ya da üst direk. Yok, hiçbiri değil, çok döndü. Acaba buradan o Messi verdi. Şöyle bir free kick girer mi? Yok. <laughs> Ama biraz ya. Hep Messi veriyor burada da. Of. Nasıl vurdum ben ya? Şimdi Messi'nin yerine hemen getiriyorum bunu. Messi'nin yerine getirdim. Burada De Bruyne'yi vermesin bari. Öf. Ben buradan Messi'yi seçeceğim de falan da filan da. Ay, ekran değiştir. Uş buradan atıyormuş. Yok, aynen. <laughs> Arkadaşlar videomuz çok uzun oldu. Ne yapalım? Son bir free kick daha vuracağım buradan. Ekran değiştir. Hala bu da De Bruyne'ye. De Bruyne. Uy! O neydi öyle arkadaşlar? O neydi öyle? Hadi bu son hadi. Tamam, bu gerçekten son. Tamam, bitti. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.